3.
Oh!
Başlayabilirsiniz.
Oh! Çok yoruldum. Çok da susadım. Şu kapıyı çalayım da bir bardak su isteyeyim.
Ne var? Ne var? Ne istiyorsun?
Çok susadım evladım. Bana bir bardak su verir misin?
Olur amca. Sana buz gibi ayran getireyim.
Oh! Ne iyi geldi.
Bir daha ister misin amca?
Zahmet olmazsa yavrum.
Ne zahmeti amca? Ne zahmeti amca? Ayrana fare düştü.
Ne?
Ki kimse içmiyor zaten.
Ne? Fare mi? Eyvah!
Anne yetişsem anne annem köpeğin bardağını mı sevdi? Kırdı.
Yetiş amca. Köpeğin bardağını kırdı.
Anne mi?
Hı.
Amca mı?
Anne.
Ha.
Ne heyecanlıyım anneciğim.
İyi tamam. Yetiş annem. Amca köpeğin bardağını kırdı.
Köpek mi? Bardağı mı? Eyvah!
Bir de heyecanlanmasanız çok güzel ya. <laughs> Bayıldı bayıldı.
Sinancığım. <laughs> Arkadaşlar süpersiniz. <laughs> Tebrik ederim. Alkışlayalım arkadaşlarımızı.
Alkış!